Aleyküm. Çemşük Ailesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni yaptığımız teraryumumuzu size bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar ilk başta arkasındaki evden başlayayım şöyle. Çatısını da göstereyim. Minik bir ev yaptık buraya. Hemen şöyle önüne gelirsek ağacın üstünde duran bir tane salıncağımız var. Şöyle. <laughs> Ee, köpeğimiz, mantarımız, çiçeğimiz, kuğumuz, köprümüz, ne ararsanız var arkadaşlar. Şurada da yumurtalarımız var. Çok tatlı. <laughs> Ağacın direkt üstünde. Şöyle yavaşça çekeyim sizler için. Şöyle arkasında da mavi çiçeği var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Küçük bir tanıtımdan sonra videoyu kapatacağız. Hadi görüşürüz.